Bir Varmış Hep Varmış kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Aşk-ı Memnu hakkında bilinmeyen on şeyden bahsedeceğiz. Birinci Bihter'in intiharı, tek seferlik bir çekim final sahnesi hafızalara kazındı.
Peki ya Bihter? Bırak o silahı. Beni kaybetmeyi göze alabiliyor musun?
Ancak bu sahne sadece tek bir çekimde yapıldı. Beren Saat'in olağanüstü performansıyla tek seferde tamamlanan bu sahne, yönetmen ve ekibin büyük bir risk almasını gerektirdi.
Beni, beni. Bihter'ini.
İkinci bir şansları yoktu. Peki ya sahne başarısız olsaydı? İşte dizi tarihinin en çarpıcı anı böyle risklerle doluydu. İkinci gerçek hayat esin kaynağı mı? Aşk-ı Memnu sadece bir kurgu mu? Bazı söylentilere göre Halit Ziya Uşaklıgil, bin sekiz yüzlerin sonlarında İstanbul'un aristokrat ailelerinden birinde yaşanan gerçek bir yasak aşktan şey ilham almış olabilir. O dönemde toplumda fısıldanan bu skandal, romanın kaleme alınmasına zemin hazırlamış olabilir mi? Üçüncü Aşk-ı Memnu Konağı, lanetli mi? Dizinin büyük bir bölümü Boğaz'daki muhteşem bir yalıda çekildi. Ancak set çalışanları arasında sıkça konuşulan bir dedikodu vardı. Yalının lanetli olduğu, çekimler sırasında yaşanan teknik aksaklıklar ve bazı oyuncuların başına gelen tuhaf olaylar bu inanışı daha da güçlendirdi. Peki bu sadece bir tesadüf müydü? Dördüncü Bihter, isminin gizemli anlamı Bihter ismi Farsça kökenli olup daha iyi anlamına geliyor. Ancak trajik olan şu ki, Bihter'in hayatı daha iyi bir noktaya gitmek yerine tam anlamıyla felakete sürüklendi. Bu isim seçimindeki ironiyi fark ettiniz mi? Beşinci yasaklı roman, sansürlenen Aşk Aşk-ı Memnu, yazıldığı dönemde Osmanlı toplumunda büyük bir sansüre uğradı. Evlilik dışı ilişkileri cesurca ele alması, eserin bazı dönemlerde yasaklanmasına neden oldu. Peki bu yasaklar, kitabın popülerliğini artırmış olabilir mi? Altıncı Halit Ziya'nın hayalindeki Behlül, kitaptaki Behlül, dizideki kadar güçlü ve karizmatik
Firdevs Hanım nasıl?
Gayet iyi.
biri değil. Romanın orijinalinde Behlül, daha zayıf, kararsız ve naif bir genç olarak betimleniyor.
Geldiler galiba.
Ancak Kıvanç Tatlıtuğ'un canlandırdığı Behlül, izleyicilerin gözünde çok daha güçlü ve çekici bir karaktere dönüştü.
Gözün aydın.
Yedinci Nihal'in yaşı tartışması dizide Nihal'in Behlül ile yaşadığı yakınlaşmalar izleyiciler arasında büyük bir tartışma yarattı.
Kalk bakayım sen bir dakika. Kalk kalk.
Romanında Nihal çok genç bir kız olarak tanımlansa da dizide yaşı tam olarak belirtilmediği için bu ilişki hakkında
Şuradan da demeyecek miyim?
Bunu düşünmem lazım.
spekülasyonlar doğdu. Behlül'ün ona yaklaşımı izleyiciyi bir hayli rahatsız etti. Sekizinci müziklerin gizli mesajı, dizinin müzikleri sadece bir fon değil, her bir sahnede kullanılan müzik, izleyicinin bilinçaltına güçlü mesajlar gönderiyor.
Özellikle Bihter ve Behlül sahnelerindeki müzikler izleyicinin duygusal iniş çıkışlarını daha da derinleştiriyor. Bu müziklerin özel olarak seçildiğini biliyor muydunuz? dokuzuncu Firdevs Hanım rolü ilk başta Nebahat Çehre'ye gitmeyecekti. Firdevs Hanım karakteri için Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit ve Fatma Girik gibi birçok ünlü isim düşünülmüştü.
Kimse bir şey söylemedi ki.
Ancak sonunda Nebahat Çehre bu rolü aldı.
Saatlerdir yüzlerini gördüğüm yok zaten.
Onun güçlü ve manipülatif karakter yorumu izleyicilerin gözünde Firdevs Hanım'ı ikonlaştırdı.
Behlül de Bihter de hep yukarılara kaçtılar. Herkes çekildi bir tarafa. Yapayalnız bıraktılar beni burada.
Acaba başka bir oyuncu olsaydı aynı etki yaratabilir miydi?
Ay, iyi ki geldin.
onuncu aynadaki yansımanın gizemi. Bihter'in intihar etmeden önce aynaya bakarak kendisiyle konuştuğu sahne sadece bir diyalogdan ibaret değil. Aynalar genellikle karakterin içsel dünyasını ve kendisiyle yüzleşmesini sembolize eder. Bu sahne Bihter'in hayatı boyunca kendisiyle verdiği savaşın son noktasını anlatıyor. Sanki kendi yansıması ona bir mesaj veriyordu. Kaçış yok. Aşk-ı Memnu Türk dizi tarihine imzasını atmış ve en çok izlenen dizilerden biri olmuştur. Sen bu bilgilerden hangilerini biliyordun? Duyduğun bilgilerin hangisine daha çok şaşırdın? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla bilgilenmek için kanalımıza abone olmayı unutma.